Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir Market on üç Şubat iki bin yirmi beş Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Volta marka Apek benzinli moped geliyor. otuz üç bin dokuz yüz doksan liradan satılacak. altı taksitle alınabiliyor. Toshiba altmış beş inç Ultra H D Android T V yirmi beş bin lira. Onvo elli inç Frameless Ultra H D Google T V on üç bin beş yüz lira. Toshiba kırk üç inç dört K Android T V on iki bin lira. Go Smart Bluetooth kulaklık üç yüz yirmi dokuz, Piranha akıllı bileklik iki yüz doksan dokuz lira. Philips Powerbank dört yüz doksan dokuz, Go Smart şarj kablosu elli lira. Deepway bagaj lastik ahtapotu üçlü set altmış lira. Deepway su çekici ve kar süpürücü silecek yetmiş lira. Araç için eksi yirmi bir derece antifrizli cam suyu beş litre doksan beş lira. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litre yüz otuz dokuz lira. Sek marka inox bulaşık makinesi on iki bin lira. Mekanik silindirik termosifon altmış beş litre altı bin beş yüz lira. Silver çamaşır makinesi dokuz kilogram on üç bin lira. Sinbo kablosuz su ısıtıcı beş yüz kırk dokuz lira. Şarjlı saç sakal kesme makinesi yedi yüz doksan dokuz, epilasyon seti beş yüz doksan dokuz lira. Kiwi tost makinesi bin yedi yüz lira. Phantom dik süpürge bin beş yüz lira. Kiwi ıslak kuru süpürge ve zemin temizleyici dokuz bin lira. Desenli opal tabak çeşitleri adet fiyatları elli lira. Kayık tabak kırk, Luzya meşrubat bardağı altılı set yüz doksan dokuz lira. Emoji pankek gözleme tavası üç yüz yirmi dokuz, döküm kek kalıp çeşitleri üç yüz yirmi dokuz, çaydanlık yedi yüz otuz dokuz lira. Borosilikat desenli latte bardağı seksen, meşrubat bardağı elli beş, kare kavanoz yetmiş, sprey yağlık elli, uzun derin saklama kabı kırk lira.
Bambu kalp sunumluk çeşitleri yüz yirmi dokuz lira. Renkli pasta tabağı elli lira. Burç desenli kupa çeşitleri adet fiyatları yirmi beş lira. Salata kurutucu yüz elli dokuz, kahve tepsisi kırk, kesim panosu kırk, tren saklama kabı üçlü altmış, saklama kabı yirmi, altı parça saklama kabı doksan lira. Çok amaçlı aktivite koltuğu on bin lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık yüz yetmiş dokuz lira. Asılabilir soft kapaklı çöp kutusu yetmiş, pedallı çöp kovası doksan, ikili gırgır yirmi beş, beş fonksiyonlu duş başlığı altmış, bölmeli kutu otuz, katlanır çamaşır selesi yüz yetmiş dokuz lira. Kadın sabahlık üç yüz doksan dokuz, erkek üç iplik eşofman altı üç yüz yetmiş dokuz lira. Kadın peluş mont beş yüz doksan dokuz, kadın yarım fermuarlı polar üç yüz yirmi dokuz lira. Kadın desenli süper soft takım üç yüz doksan dokuz lira. Boncuk kaymaz taban ikili klozet takımı iki yüz doksan dokuz, bebek Velsoft nohut battaniye yüz doksan dokuz lira. Canlı çiçek büyük boy sümbül yüz, canlı çiçek orkide dört yüz kırk dokuz lira. Seyahat çantası yüz doksan dokuz lira. seksen sekiz tuşlu tuş hassasiyetli piyano dokuz bin lira. otuz yedi tuşlu elektronik org dört yüz doksan dokuz lira. Oyuncak hamur kesme makinesi yüz elli dokuz, oyuncak neşeli evim yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak mutfak seti iki yüz kırk dokuz, oyuncak bulaşık sepeti yüz kırk dokuz lira. Oyuncak uçak ve asker seti iki yüz yirmi dokuz, oyuncak çift konteynerlı tır yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak basmalı tren iki yüz yirmi dokuz, oyuncak beton mikseri üç yüz yetmiş dokuz lira. Elmar Arabul aktivite kitapları elli, sevimli boyama kitapları yirmi beş lira. Dondurulmuş Belçika çikolatalı waffle yüz doksan lira. Özsüt dondurulmuş Dubai çikolatalı pasta yüz doksan dokuz lira.
Ponti dondurulmuş patatesli kol böreği yüz lira. Dondurulmuş piliç ızgara kanat yüz yetmiş beş lira. Pınar dilimli cheddar peynir yüz yirmi beş. Danone kırmızı meyve parçacıklı yoğurt yirmi. Kiris sürülebilir taze peynir kırk beş. Özsüt Sefer Usta hazır pasta kırk lira. Veronelli makarna çeşitleri adet fiyatları yirmi sekiz lira. Banetti Premium Noodle on üç. Banetti vakumlu irmik yirmi lira. Yayla basmati pirinç bir kilogram seksen beş. Tat organik cim mısır otuz sekiz lira. Ganik süt reçeli kırk beş. Koska karadut özü, Koska keçi boynuzu özü adet fiyatları yüz yirmi. Eti yulaf ezmesi yetmiş beş lira. Ülker Altınbaşak çavdarlı karabuğdaylı grisini kırk beş. Doktor Oetker salep toz içecek altmış dokuz. Polonez pirinç jambon otuz sekiz lira. Suni portakal aromalı gazlı içecek iki buçuk litre kırk beş lira. Predator enerji içeceği yirmi. Tamek buzlu çay on lira. Aydınlatıcı kalem yetmiş. Maskara doksan dokuz. Kalem ruj seksen dokuz lira. Göz dudak kalemi kırk dokuz. Likit ruj doksan dokuz lira. Restorek şampuan bir litre yüz yirmi dokuz lira. Sıvı saç kremi, saç bakım kremi adet fiyatları yüz lira. Sripi ıslak havlu yüz yirmili otuz dokuz. Kotex günlük hijyenik pet elli dokuz lira. Püre kağıt yüz maskesi yirmi lira. A B C yumuşatıcı beş litre yüz dokuz lira. Peros toz deterjan on kilogram iki yüz altmış dokuz lira. Lavabo açıcı kırk. Çiçeğin bulaşık deterjanı otuz beş lira. İkram bisküvi on beş. Ülker çifte lezzet sade ve kakaolu pötüber on yedi lira. Ülker Stars kurabiye yirmi lira. Eti kremalı bisküvi dokuz. Ülker çokonat Antep fıstıklı on sekiz. Oreo kaplamalı bisküvi yirmi beş lira. Çerezle çikolata kaplamalı leblebi yirmi lira. Kaju Bank mısır ve pirinç patlağı altı lira.
Cipso cips çeşitleri yirmi yedi lira. Traki kara tombul ay çekirdeği on beş, çerezya tuzlu fıstık kuru yemiş bir kilogram yüz yirmi beş lira. Helbi helvalı bisküvi yirmi, Nestle Polo sert şeker orijinal kırk lira. Supradyn Enerji Focus otuz tablet dört yüz elli lira. U Plus Kids Omega üç iki yüz yirmi beş lira. U Plus Enerji on iki vitamin ve sekiz mineral otuz tablet üç yüz elli lira. U Plus Vitamin C Çinko Propolis yirmi tablet iki yüz yirmi beş lira. Çinko Past C vitaminli pastil on ikili yüz yirmi beş lira.